Merhaba arkadaşlar, Minecraft videosu çekeceğim bugün. Satın almadım. Dayımdan A P K olarak giriş istedim ve o da girdi. Dark Riddle zaten hiç çekilmeyecek. Şu Gangster dörtte yakında gelecek. Gelecek. Şimdi Minecraft şu. Şu gördüğünüz gibi. Hemen gireceğim. Gireyim. Yeni dünya oluşturacağım. Yanımda Umut var. Merhaba da.
Merhaba.
Umut üç yaşında, ben sekiz yaşındayım. Bir dakika. beş yaş var aramızda. Ya köy köy bulmam gerekiyor. Dünyamın adı Berat
Abi ne dedin?
Dün
Abi ne dedin az önce?
Dünyası. Kendi adımı koydum.
Abi bak.
Şu, Muhammed Berat yazacaktım ama ama sığmadığı için benim adım Muhammed Berat.
Tıklayarak da o kadar gidebilirsin.
Berat'ın oyun kanalına hoş geldiniz. Berat'ın oyun kanalı yazarsanız, hayır hayır, Berat'ın oyun kanalı değil, Berat'ın oyun dünyası. Dur bakayım bir dakika. Kanalımın adına bir bakayım. Bir dakika, şur, şunu şuraya çekeceğim. Berat Berat'ın oyun dünyası. Bakın şurada adım var. Hemen YouTube'da da çıkayım. Hemen Minecraft'a girelim ve videomuza devam edelim.
Evet.
Berat'ın Berat'ın dünyası. Yapma Umut, öyle yapma. O dünyamın adı Berat'ın dünyası.
Ne? Şurada biraz acımasıyor.
Bu arada bir, bir bu videoyu koyacağım. Bir önceki videoda da videoyu koyamayacağım. Bir önceki videoda da yani bir koymayacağım için onda biz içeride video çekiyorduk ama bir, bir orada burada ses geldiği için ben onu YouTube YouTube'a koymayacağım. Ve Umut'la birlikte Minecraft oyunumuz hazır. Hemen başlayalım. Önce hemen odun. Odun toplamak çok önemli. Neden derseniz eşya yapma masası ve tahta için.
Şu büyük ağacın tüm odunlarını alayım. Sarmaşıkları bir çekeyim. Evet.
Aa, o görünmüyor. Görünmüyor.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hayır beş, altı, yedi, sekiz. Umut öyle yapma. Hayda. İyi tamam, nice, güzel. Sesim robot gibi geliyor bu arada.
Ana, abi.
Efendim. Bu, bu arada az önce bu arada az önceki e, şu değişik bir ses vardı ya, şöyle bir ses. Böyle, böyle olmaz ki. O sesi ben yapıyorum işte. Robot gibi. Aa, kedi.
Peki.
Kedi ya.
Aa, dur.
Ben bir keresinde köpek evcilleştirmiştim ama video çekmedim efendim.
Abi. Kita saya düştü bu
Ya iskelet ya. Aa, çubuk. Bedava çubuk. Kılıç kılıç kılıç. Kılıç oldu.
Çubuk.
Dur kılıç.
Çubuk mu geldi birden?
Evet, birden oraya bir tane çubuk gelmiş. Sandık için ne lazım?
Çocuklar işte
Kazma için ne gerekiyor?
İşte burada bir aptal oynuyoruz abine. Boyunuza bir bir tane şöyle bir kapı açılmış.
Bu arada bu Umut'un konuşması. Bu Umut'un konuşması. Sen konuş.
De.
Onlarla.
De.
Konuş.
İşte bu yay falan bir de de boyunda tramar olabilir. Boyunda da karşılamarda olabilir işte.
Ama işte karşılarım bir şey falan yok. İşte de. Bu parlaklar abinin canını kaçırıyor. İşte biraz biraz o oyunu da bir şöyle bir zombi var işte abi bir tane bir elması elma bastı.
Ay ya ben niye burada alıyorum?
O yok o abkrapsa.
Kazma için.
Bir tane bir abkrap bastı.
Ya bir tahta bir de çubuk.
Bir tane bir çubuktan çubuk çıktı okuldan.
Çubuğum var. Evet, bir anda çubuk çıktı. Yani ben de şaşırdım. Yani orada baktığında çubuk yoktu. Altı mı? E oyun iyice saçmaladın sen de. Ne? Meşe kasalar mı?
İşte komik böyle.
Meşe kasalar.
Şey, kaykanlı kalsın bir de ama örümcek galiba.
Ben kalkan yapmıştım dayım derken. Çapa yap. Kalkan yapmıştım.
İşte say,
Bu arada kalkan çökünce kal çalışıyor.
işte kaykandı kaması.
Ya küçük demir hangisini öldürdüğümde çıkmıştı ya. Küçük demir vardı. Küçük demiri demire dönüştürüp kalkan yapmıştım. Evet. Kedi ya.
Gidiyor dur.
Öldürürüm. Kediyi hatırlayacağım. Kediyi hatırlamak için kediyi öldürüyorum. Normalde öldüremem. Ha. Ha. Delisi.
Kapıcıların başınlar öneri.
Hayır. Hemen şuradan yiyecek toplayayım. Ver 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 ver. Bu bunu bulmam çok iyi oldu çünkü yemek yemek yiyince canınız otomatik olarak yani artıyor.
Hadi.
Hemen şuradan şöyle kaktüslerin hepsini toplayayım. on yedi yirmi dört tane oldu.
Oo. Bu bu kalbular tutami.
yirmi dört otuz bir.
Bir tane daha bu bir kaptır. Bu bir kaptır ama
Ya dur, ben niye indim?
ya dur biz niye indik? Ay ay. Ya biz niye indik? Heh.
Başka kaktüs kaldı mı? İyi kalmamış.
Ama bir ay. Oy.
Oy. Ay kaybolsun kaybolsun.
Ha, acıkmamışım.
Artık mom için.
Ya sarmaşıklardan tırmalı tırmal tırmalılıyor mu diye sormuştum. Tırmalınıyor, tırmalanabiliyormuş.
Ağzından da tırmanabilirsin.
İlk defa oynadığım için merak ediyorum. Oh. Az önceki e, sarmaşığa az önce nereden tırmandım ben?
Oradan, orada bir dikiş var. Abi orada bir dikiş var. Oraya gidebilirsin. Oradan da tırmanabilirsin. Ama on
Yemek bulmam çok iyi oldu. Dermişim yatak. Yatak çok önemli.
döndüm.
Hemen bir koyun tahta da gerekiyor. Di, di, di. Bu oyundaki en önemli şey su. Neden? Yüksekten düşünce canınızı götürmemek için biri düştü. En önemli şey.
Diktik misin?
Yani kuş.
Tut. Görmüyor.
Tüyle bir şey yapılıyor mu? Umut öyle yapma.
Tamam. Merhaba işte İşte ab krap.
Demir pa...
Şu ab işte kutunun kanatını artık.
Hmm. Şurada dur.
Da işte işte
Şimdi bir ayar yapacağım. Ya dur dur.
biz abkraplar yapıyoruz bir.
Umut bir susar mısın? Bir dakika. Ev yapmayacağız. Köy, köy arıyoruz.
Şimdi biz abkrap
Ee, sen git. Sen de bir git.
şimdi biz abkrapta arayacağız.
Ondan sonra...
Ama bulamadık biz. Ama havaya vereceğiz işte ya.
Umut sen kendi kendine ne konuşuyorsun? Kalk niye çıktım ben?
Efendim.
Kedi.
Anam. Şimdi Onur.
Delisi gelmiyor ya. Delisi gelmiyor. Ya kediye tamam evcilleştiremiyorum ama derisini alayım ki. Bu ne?
Tırmanmak için o.
Bu neymiş? Bambu. Yeniyor mu?
Tırmanmak için o. Dövüşte tırmanmak.
Evet, birazdan videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Şarjım çok az. yüzde yirmi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara yani yorum yazmayı unutmayın. Ve şimdi videoyu kapatacağım. Yeni bir Minecraft macerasında görüşmek üzere. üzere. Hepinize iyi bayramlar. İyi bayramlar hepinize ve görüşürüz.
Şimdi bu.